Bağlantısını. Yani arabanın dönmesine imkan yok o hızda oranın. Bir ayak debriyajı tokatlıyor, bir ayak freni, bir ayak gazı. Taradık yolu ama. BMW gibi döndürdü onu oradan, anladın mı?
Hangi arabayla?
Yaptı lastikle.
Hangi arabayla?
Ares'le.
Ben mi yaptım?
He.
Allah Allah. Nerede?
Geçen hafta bastığımızda işte sonra ileriden Arnavutköy'den döndük. Tekrar otobana bağlandık ya, orada dönüyor böyle, döndükçe keskinleşiyor. Ayak hep gazda. Şimdi bir yandan diyor frene de basıyorum diyor. Bir yandan vites attı orada. Abi nasıl yapıyorsun üçünü? Yani üçüne birden nasıl basıyorsun? Yani o ara işte el basıyor, anladın mı buradan? Bu boştaki el basıyor. Öbür o orada bağlı zaten şey.
Hey yavrum.
Koyayım dedi. Bir de Eminönü martısı gibi gülüyor. Döndü ya araba. Döndürdü ya arabayı, orada sevindi lavuk.
Nerede döndürdüm? Ha. Virajı dönünce.
Dedim tamam ama ya.
Martı simidi kaptı amına koyayım.
Şey gibi ya. Bir yandan vites çalışıyor. Üç pedala birden basıyor. Bir el direksiyonda haliyle. Ya boşta bir şey yok, anladın mı? Ya bu el direksiyonda, bu buradan debriyajda. Bu boş ceket arasından pantolona sokmuş. Buradan paçadan. Paçanın arasından. Tokatlıyor lavuk amına koyayım. Bir döndü araba, taradı yolu böyle. Dört tekerlek yolu taradık böyle. Gazlı şekilde çıktık orada.
Araba gaz Megane RS çünkü.
Ondan sonra düze çıktık. İpini kopardı oradan. Bütün her şeyi boşalttı, sadece gaz.
Protez yerine koydu.
Tekrar iki elle amına koyayım. Bu ara nereden çıkardın öyle amına koyayım. Şey abi, burada olsa vites Type R gibi yukarıdan vuracağım. Yemin ediyorum şey yapar. Şanzıman kalkar oradan ama. Yukarıda olsa vuruyor ya böyle o şeyle. Yıkama makinesi.
Yıkama makinesi.
Kaç tane pil gelmiş lan bunlarla beraber?
O tarafını çekeyim.
Aynen, şu ikisi de sensör zaten yani. Şu, tamam, bu da aynı.
Hepsi sensör.
Evet abi.